Bunlar da bakın bizim okulun öğrencilerinin bir kısmının gittiği şey, bisiklet turu. Bu şekilde öğrenciler kimisi bisikletle dediğimiz gibi, kimisi normal bir şekilde normal okul gününde, hafta sonu falan demeden okul gününde pikniğe gidiyorlar. Dolayısıyla Norveç'in öğrencileri, öğretmenleri, insanları mutlu. Özellikle mutlu olmak için bir vakit aramıyorlar. Çünkü ellerindeki fırsatları, ellerindeki imkanları mutlu olmak için harcamasını biliyorlar, kullanmasını biliyorlar. Onun için şimdi böyle öğretmenlerle beraber öğrenciler, kimisi dediğimiz gibi bisiklet turuna, kimisi normal yürüyüşe şeklinde gidiyorlar. Bizim oğlanlar da dün öğretmenleriyle beraber yine böyle bir göl kenarına gittiler. Orada gecelediler. Yanlarına uyku tulumları, çadırları falan götürerek. Dolayısıyla Norveç'in okullarında böyle bir manzara var. Evet, normal bisikletle beraber şimdi bir tane daha bir şey göstereceğim size. Evet, bu da bir tane engelli öğrencinin kullandığı bakın bisiklet. Dolayısıyla hiçbir öğrenciyi şeyde bırakmıyorlar, yani arkada bırakmıyorlar. Ellerindeki imkanları daha da iyi bir şekilde kullanmaya çalışarak öğrencileri mutlu etmeye çalışıyorlar. Norveç'in hayatı böyle.